Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Fakirlik ve o düzeyde bir hayat bizim için neden manevi sorunlar oluşturuyor? Ya da fakirlik korkusu ve bereketsizlik ortamı nasıl hayatımıza yansıyor? Ya da tersten bunu nasıl görebiliriz? Her şeyden önce faiz. Faiz yaygınlaştıkça ve faize en büyük haramlardan biri diye bakılmadıkça, iki, şeriatsız bir Müslümanlık yaşanıyor olduğu sürece, üç, ibadetlerde ihmal normal karşılandığı sürece, dört, mazlumların ahı önemsenmediği sürece, beş, dünyevileşme hayat tarzı haline getirildiği sürece ortada fakirlik bizi yiyip bitiriyor, bereketsizlik hayatımızın vazgeçilmezi gibi duruyor diyeceğimiz bir afet vardır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.